Takılmış yani iki senesini okumuş, iki seneden sonra bırakmış.
Onun ben meslek takıntısı var mı?
Hop. Ay hava çok güzel ya.
Hiç dile getirmedi. Sadece mesela şey diyordu hani biraz hani ne zaman kadar bitirmedin, bir haftadır falan bitirmeyeceğim diyor.
Çok güzel değil mi Eslem? Yiğit arkadaş açayım mı?
<laughs>
<laughs> Yiğit Ali'ye bakar mısın şu an?
Bak sen şimdi yaz kendine.
Ne?
Atandım.
Hı.
Sağlık Bakanlığı'na şuna şuna. İkinci günü bak ne yapıyor.
Evet.
Şerefsiz.
Yaparlar yaparlar.
Yazarlar canım, erkek çünkü şerefsizler.
Şerefsiz.
Seviyorlar mı? Ama desem mesela niye
İyi gelmez gençlerin zarfı birkaç oda bunu.
kaç defa ben bunlarla tekrar ulaşıyor.
Lan oğlum ağzıma ettiniz lan.
Tekrar ulaşıyor.
Sony el salla. <laughs> El salla.
Ne yapıyor millet?
Ne yapıyor şu an? Video mu çekiyor?
Canlı yayındayım.
Ne alaka?
<laughs>
Ben online, ben çıkmıyorum.
Bence bin tane alıyor güzel. Görüp sevdim bu artık. Ay hava çok güzel.
Böyle yap.
Şu an neredeyiz?
Şu an yemek yediğinde yıkılmış.
Sonra işte üç dört saat sonra mesaj attım, yani hiç sormadı çok düşüncelisin falan dedi. Baktım ne zaman cevap verdi ertesi günü.
Yani tamam.
Ertesi iyi de bizim ilk görüşmemiz belli bir şeyimiz değil.
O gün ama başkasıyla da mı görüştü acaba o arada?
Bilmiyorum, biz bir buçuk senedir bundan
Yani sanki tek seni yürütmüyor gibi anlattığım kadarıyla.
Evet. Yiğit sen ne yapıyorsun?
bir buçuk senedir bu dava sürüyor yani.
Neden anneciğim?
Engelliyorum, siliyorum, ediyorum, tekrar ulaşıyor, tekrar şey yapıyor, ediyor.
Yapma çocuğum. Ay şu an arkadaşlar bayramın son günü biz sahildeyiz.
Yani konuşmaya çalış, sürekli şey yapıyor. Hani artık kaç defa mesela engelledim, ettim kaç defa.
Samandağ'dayız. Çok güzel bir hava var. Hava aşırı güzel.
Ulaşıyor yani.
Yiğit.
Bir şeyler hissediyor muydu?
Çocuğum sen kimsin?
Nasıl yani?
Beğenti falan.
Ben mi? Ben ısındım kendisine.
Hava o kadar güzel ki şu an.
O yüzden konuştum.
Anlatamam yani. Gerçekten şahane.
Kendisi böyle işte hissettiğini hissettiğini söylüyor, ediyor bilmem ne.
Yiğit sen ne yapıyorsun Yiğit? Evet, şu an Samandağ'dayız.
Nisan git ananın önünde oyna hadi.
İşte sonrasında baktım
Bak şimdi sizi rencide edeceğim ha canlı yayında.
Gerçekten hava aşırı güzel.
aradım ettim.
Al oğlunu.
Yeter.
Git oğlum orada oyna.
Yeter.
Oğlum.
Ağzıma ağzıma atıyorsun. Kadınla kızla konuşuyor.
Oynama.
Gel anneciğim.
Allah Allah ekber.
Aç, telefonu açma. Benim numaram bilmiyor. Ben yine kendimi engellemiştim ya.
Hiranurcuğum şu an Samandağ'dayım.
Numaram bilmiyor benim ismini.
Hava o kadar güzel ki şu an.
Sonra aradım, baktım açtı. Dedim ne yap? Niye dedim cevap vermiyorsun? Dedi işte ben sana müsait değilim.
Tamam mı, yeter.
Ben sana benim
Ayağın ağlamıyor.
Samandağ'dayız.
numaramı sesi biliyorum.
Şöyle göstereyim bakın.
Tamam mı?
Sonra arkadaşlarım
Böyle.
Böyle böyle.
Kız kıza takılıyoruz.
bana bak bana diyor ne yapmaya çalışıyor? Niye arkadaşlarımı soruyorsun? Bilmem ne. Ben kimseyle görüşmüyorum. Ben şöyle, ben böyle.
Evet şu an.
Ben de niye görüşmüyorum?
Ah, rüzgardan saç
Ama
Açıklama yap tamam.
baş darmadağın oldu
ısınamadım, anlaşamadım.
He.
Bu
tabii şu an.
He.
yani de bari.
Açıklama yap.
Neden de öyle? Annen arabadan sana kıyafet getiriyor.
Geliyor sana kıyafet getirecek.
Bu, bu hareketinden sonra senden konuşmayacağım.
E, Soft elli üç abone derken.
Şöyle ben sana ne yaptım? Ben bugüne kadar seni affetmişim, yapmışım. Sen ben sana ne yaptım ki sen bana böyle şey yeter bu kadar abartayım ya.
Rica ederim. Bakın şu an gün batımı oldu.
Tamam biz konuşacağız.
Aşırı güzel dalga sesleriyle huzur buluyorsun yani gerçekten.
Ee, işte sen gelecek. Ben bir de bazen kendi kendime ben başkasından öğrendiler.
E, neden açamadığını bence e, bağlanıp sorman lazım ya, bilemiyorum.
Bu hareketi yazdım böyle konuşacağız dedi.
Sonrasında ya ben numarayı yanım.
Evet, o kadar güzel ki şu an resmen huzur. Gerçekten çok güzel.
Üç, dört, üç gün bekledim dedim belki hani arar durumu anlatırım dedim.
Aşırı güzel bir hava var şu an. Ya bir anda bir saçım kalkıyor ya, niye böyle oldu bilmiyorum.
Bak hakikaten benim numaramı hala silmemiş. Görüyorum.
Gerçekten çok güzel şu an hava.
Ama şey e, ben sildim. Onun numarasını sildim.
Ay, Zeynepciğim yapamam maalesef.
Hem şeyi sildim, Instagram'da sildim.
Üzgünüm.
E yazar.
<chuckles> Yiğit ne
Otur burada.
Üç dört gün sonra gidecek.
Gitme o
Şimdi
yapıyorsun oğlum?
denize.
şeye gidecek.
Gitme.
Kardeşim arabası burada kendinde.
Hayır. O buraya otur. Evet.
Kendi yaptırdı Ankara'da kaldı.
Aferin sana. Evet oğlum tabii rahat durmuyor.
Boşlar. Niye Ankara'ya gidecek. Şimdi burada yoğun ya.
Zeynepciğim maalesef yapamam. Nasıl yapıldığını da bilmiyorum zaten de ama zaten tanımıyorum.
Köy, köy küçük, herkes birbirini biliyor tanıyor der.
Nasıl
Oraya gidecek
Can
yapabilirim?
şimdi.
yatarken bile bir mesaj ya Can bugün seninle ilgilenemedim ama döneceğim sana yani budur.
Evet Hiranurcuğum gerçekten burada olmak lazım. Şu an aşırı güzel bir hava var.
E işte sonrasında işte şey bana.
Yalnız ne oldu ya, bu kızlar gelmedi?
İsmail'le ilk tanıştığımızda Süremedi.
Tam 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 hani ismini yanlış söylemiş olabiliriz. Tam unutmayınca sen
Merhabalar, biz şu an Samandağ'dayız. Hava o kadar güzel ki dalga sesleri, deniz, huzur.
Oğlum ağzımı attırma. Yürü.
Buraya gelemeyenler için ben buradan e, canlı yayın yapıp size gösteriyorum ya, üzülmeyin.
niye bu kadar zahmet ediyorsun? Ben ben bana bir hikaye var.
Aleyküm selam.
Ben dedim sen arabam var diye biliyorum dedim.
Evet şu an dalga
Arabanla
Yeter dede.
seslerini duyuyorsunuz.
geldim ben de tek başıma gelmedim.
Yiğidim.
Ben geleyim çantamı alayım biraz durağımdan da alayım buraya kadar da getireyim
Ablası kumla oynayabilir, sıkıntı yok.
Üstüne atıyor.
senin istediğini de yapıyorum diye.
Siktir git zaten bunları dillendirdiğin için.
Sen siktir git.
Aleyküm selam.
Senden sonra öyle bir şeyini biliyorum ben.
Biz de sizi çok seviyoruz. Ee, siz nasılsınız?
Kendin gel kendin git derdim diye.
Bayram nasıl geçti?
Ama ben seni sen istediğin her şeyi yapıyorum.
Şu an biz bayramın son günü güzel.
Canlı ben dedim.
E, Bu arada Adana'dan misafirimiz geldi.
Niye hissetmiyorsun o zaman? Ben sana karşı bir şey hissetmiyorum ama sen bugüne kadar ne böyle şeyler söylemedin.
Arkadaşımız geldi. O yüzden çok mutluyuz. Onunla Samandağ'dayız kız kıza.
Her şey bir anda olması.
dokuz, on, on kişiyiz şu an. on kız toplandık evet.
Bak kötü bir amacın yok yani sana belki makarna falan bir kere görüştüm ama ben
Bir de Yiğit Ali var tabii. Kızların arasında. <chuckles> Öyle dalga sesleri. Oğlum da bizimle.
Sen ne kadar samimi olabilirsin? Sen bir Libya'dasın, bir oradasın, bir buradasın.
Öyle yani güzel bir ortamdayız.
Yani ben senin eşin olmadığım sürece benimle ne kadar zaman geçirebilirsin?
ve kendisi bunu dedi işte. Hani ben bunun işte kendimizde bunun tartışması geçti.
Teşekkürler inşallah Hiracığım.
Kendi bana dedi. Dedi biz kaç defa kendi dedi iki defa gel görüştük dedi.
Yani her zaman tabii yayın açamam ama hatta şu an bir beş dakika sonra kapatmak zorundayım.
Birlikte dedi, zaman geçirmedik dedi. Etmedik dedi. E sen buraya gelince de bir bokluk yapmıyorsun.
Çünkü kızlarla sohbet ediyoruz şu an.
Görüşmüyorsun. Ben ne yapayım sana?
Zaten havada bayağı kararıyor.
Git daha başlıyor aynı şeye dönüyor.
Görünmeyiz herhalde artık karanlıktan.
Anlamıyorum. O yüzden ben dedim kesin evli dedim.
Yiğit sen ne yapıyorsun şu an Yiğit? Hani kumlarda tepiniyor ya.
Hani dolu yaparsın lütfen.
Yok o evli değil.
Efendim? Kumla mı oynuyorsun?
Evli değil ama bir sevdiği var, nişanlısı var, bir şeysi var.
Aferin sana.
Hep o bırakmış.
Ee, burası Samandağ.
Aynen.
Samandağ'dayız şu an. Kızlar nerede kaldı?
Sana neredesin, sana neredesin diye mi soruyorlar?
Kim soruyor?
O kadar hesap alıyorlar seni.
Kim?
<gasps> Konuş konuş.
Kim soruyor?
Duydunuz mu arkadaşlar? Duydunuz mu? Bir daha söyle. <laughs> Ay inanmıyorum. Anladınız mı dediğini? <laughs> Lütfen bak, benim fenomenlerim var. Yiğit Ali'nin ve beni çok seviyorlar. Kalpler seni seviyoruz. Lütfen öyle yapma bana.
Bu hemen
<laughs> Ay sana nerede olduğunu neden soruyorlar diyorlar. Bana neden soruyorsunuz nerede olduğumu?
hemen kaostan besleniyor. Sen tam aa, hareketlere bak. Kapat.
Hoşça kal Hiranurcuğum. Ben de gidiyorum.
Bak ben silmişim mesajı.
Hoşça kalın.
Kendi hala numaramı silmedim.
Ee, bir beş dakika sonra kapatıyorum.
Ben mesajları silmedim, bakmıyorum.
Bu arada kızları bekliyorum. O ara yayını açtık.
Duruyor mu durmuyor mu? Şey de değil. Aktif de kullanmıyorum.
Emineciğim neyi? Ha, me- merak ediyorlarmış beni, o yüzden soruyorlar. <laughs> Yiğit sen niye asabi oldun oğlum?
Ah.
<clears throat>
Ah. Allah'ım sana şükürler olsun.
Evet.
Çok güzel bir hava. Kurban olduğum Mevlam.
Gerçekten o kadar güzel bir hava var ki şu an.
Şu hilal hürmetine herkesin gönlündeki muratlarını nasip et.
Oh.
Anne.
Hayırlı bir şey.
Şuraya mezar yap.
Gerçekten çok güzel. <laughs> Mezar mı
Allah.
Kimi öldürmüşler acaba?
yapmışlar?
Evet baksana.
Bir Osmanlı ablan
Doğru söylüyor.
Çocuklar yapmış evet.
söyledi ya. Hele şu çocukların yaptığına bak.
Yalnız kızlar nerede kaldı ya?
Hasan! Gel!
Balıklar geç mi pişiyor acaba? Balık ekmek yiyeceğiz şimdi.
Şimdi olsa da kadar.
Hasan'ı unutmuşum ha.
Buraya gel, çok yaklaşma.
Çok yaklaşma!
Öyle orada oyna ama yaklaşma suya.
Oh hava mis.
Anne mezara bakayım mı kimi gömmüşler?
Seni kurtaracak bir yüzme bilenimiz yok oğlum.
Değil mi?
Kimi gömmüşler mi diye bakayım mı mezara? Ne bakayım?
Karanlık oldu ha.
Evet iyice karardı hava.
Seviyorum seni, biliyor musun?
Bilmiyorum.
Biliyor. Ya, bu yemeği inşallah yiyebilirsin kızım.
İşte şu.
Daha bir ne yediğimizi de görmeyecek.
En başına keşke biz orada yiyecektik. Hülya'dan Eslem'i gönderecektik. Burada yaptırsın.
Aşk olsun ya. Neden öyle diyorsunuz?
Hadi gidelim mi?
Balık ekmek sever misiniz?
O taraf.
Balık ekmek.
Masa boşalmışsa oturur yeriz. Karanlıkta gözümüzle görmeyecek yediğimizi.
Belki yengeç gelecek mi sıkacağım? Belki de gelecek.
Hülya, o tarafa gitsek masada mı yesek boşalmışsa eğer?
Efendim?
Burada
Evet.
Bir kızları arayın bakayım.
yediğimizi de görmeyeceğiz.
Kızları arayın ona göre.
Evet.
En azından bir tane de alıp yesin sıcak sıcak.
Hani kızları arayın, şeyse ona göre gidelim.
Evet.
Müsait sonrası. Otursunlar yer varsa hemen biz de gidelim.
Yiğit Ali'yi buradan götüremezsiniz lan.
Götürürüz.
Ablam nerede kaldı ya? O kadar uzak mıydı?
Kucaklarız, sıkıntı olmaz. Buralarda oh hava mis.
Çünkü burası biraz eski bir de yediğini görmeyecek.
Aynen ya, ben de üşüdüm. Haydi.
Gidiyor.
Ya Allah, buluruz elbet bir yer.
Ah.
Ne yaptınız çiçeği?
Gidiyor.
Bekle bir konuşalım önce.
He, masa boşsa gelip oturalım. Burası çok serin oldu. Bir de yediğimizin içini görmeyiz.
Neredesin?
Şey oldu, bayağı karardı burası.
Bu daha yeni mi geliyor?
Hadi, hadi gidiyoruz. Bir şey diyeceğim. Yiğit Ali bak orada ne var?
Kızlar tamam demediler ki daha.
Orada pisi var. Gidelim mi onun yanına? Hadi gel gel gel.
Geliyoruz bugün, ne yapıyorsunuz?
Gel.
Ee, sahilde oturuyoruz.
Hadi.
Siz ne yapıyorsunuz?
Oraya mı gidiyoruz?
Hava çok güzel.
Konuşuyorum ben.
Bekle ama anne yemek
Gidelim ya, ben üşüdüm.
Gidelim mi?
yiyelim.
Ne dediler?
Tamam zaten şey, istesek de burada duramayız çünkü çok karanlık
Gel
Tam oraya gel, şeye gel, direkt o lokantaya gel.
oldu ve çok esiyor.
Evet, hoşça kalın.
gel geriye, evet
Ee,
Bak.
dedim işte.
Yallah.
Hasan!
He teyzesi yani.
Hadi gidiyoruz, gel.
Oh!
Ceketi de almadığımız için biraz pişmanız ama olsun. Hülya teyzesiyle görüşürsem ceket verecek.
Hadi.
<laughs>
Gidiyoruz, gel.
Yallah.
Geliyor, gel.